Şimdi tam sırası. Ozan'a bu M P üç çaları verince kesin benim boynuma atlayacak ya. Ozan!
Ee, bir saniye Kıvılcım.
Ama ben sana bir şey verecektim.
Kıvılcım şu an meşgulüm, sonra verirsin ne vereceksen.
Ama...
Kıvılcım bak konsantre olmuş durumdayım ve bir şey yazıyorum, tamam?
Hey tamam peki, ben ondan sonra bir sonraki teneffüs şey ederim.
Olur, olur.
Ne yapıyorsun abi sen burada?
Abicim Selin'e mektup yazıyorum.
Mektup mu? Günümüze dön artık abicim, günümüze dön.
O ne demek abi şimdi ya?
Ya ne demeğim var? Mektup mu kaldı artık abi? Ya şimdi e-mail diye bir şey var. Hem ayrıca Selin şu anda bahçede. Niye gidip yüzüne söylemiyorsun? Ne öyle araya kağıt kalem sokmalar?
Oğlum kızlar arada böyle romantik mektuplar yazılmasından çok hoşlanırlar.
Hadi ya.
Evet abicim, kadın ruhu hassastır, incedir.
Allah Allah. Bir mektup yazdın, Ahmet Altan kesildin sen de başımıza ha.
Evet, mektubumuz hazır. Bunu da Selin'ciğimin kitabının arasına koyayım da akşam ders çalışırken görsün.
Abi ya ben de mi yazsam acaba bir tane mektup?
Abicim biraz yaratıcı ol, özgün ol ya. Hep kopya, hep kopya, nereye kadar?
Hayret bir şey ya. Sanki sen icat ettin mektubu ha.
Mektup ha? Ay, bir de mektup yazmış ya. Ben Dilara ile İrem suyu bulayım da okuyalım bu mektubu. Kim bilir neler yazdım bizim Ezi'ye ya. Sen hadi dışarı.
Bana ne?
Nasıl bana ne? Çıksana dışarı.
Nedenmiş o?
Toplantı yapacağız burada, dışarı çık.
Ne, toplantı mı burada mı?
Evet burada. Sana mı soracağım nerede toplantı yapacağımı?
Kızım sen anormal misin?
Ben anormalim. Defol git sen. Çık çık çık.
Hep yaparsınız işte, bırakın beni.
Ay manyak mı ne ya? Hala bir de saçını başını düzeltiyor. O tiple kim beğenecekse onu.
Şey, ne oldu Kıvılcım, sen niye bu kadar sinirlisin ya?
Sen şu kapıyı kapat, anlatacağım neden sinirliyim. İşte bu yüzden sinir oldum.
Bu ne?
Ozan'ın efendisine yazdığı mektup. Defterin arasına koydu, ben de aldım.
Ne yazmış peki?
Ay bilmiyorum, okuyacağız işte şimdi. Ay kesin romantik romantik şeyler yazmışlardır ya.
Ay canım benim. Ay kim bilir ne güzel şeyler yazmıştır. Ozan Selin'e aşkını ne güzel anlatmıştır. Diyeceğim, diyemiyorum. Deli olacağım ya. Ozan bu kendisine ne buluyor düşünüyorum düşünüyorum aklıma gelmiyor.
Onu bunu bırakın. Hadi mektubu okuyalım ya. Ben bayılırım başkalarının mektubunu okumaya.
Hemen okuyoruz. Hı. Papatya prensesim.
Ay canım, papatya prensesim ben. Ay ne romantik değil mi Kıvılcım?
Dilara!
Ay pardon, okumanı böldüm değil mi hayatım? Sen devam et.
Papatya prensesim. Ha. Ya bir de sizle mi uğraşacağız ya? Hadi be!
Sabahtan beri...
Kapa kapıyı be!
Her akşam uyumadan önce yarım saat seni neden bu kadar çok sevdiğimi düşünüyorum. Daha doğrusu sahip olduğun tüm o mükemmelliklerin içinde beni en çok hangisinin etkilediğini düşünüyorum. Fakat sanırım dün gece cevabı buldum.
Ay neymiş acaba, çok merak ettim. Ay, bence güzelliğidir. Yok yok, çalışkanlığıdır. Ay güler yüzlülüğü de olur aslında.
Dilara'cığım sen susacak mısın? Yoksa ben bu mektubu senin ağzına tıkayıp susturayım mı? Ne dersin? Üf, ya al İrem sen oku devamını ya. En azından benim ağzımdan çıkmış olmaz.
Diyorum o zaman ben.
Oku.
Sanırım sana aşık olmamın en önemli nedeni iyiliğin. O kadar iyi bir insansın ki bu kadar güzel olmasaydın bile ay yine de sana aşık olurdum sanıyorum. Hep böyle iyi kal, hep böyle yanımda ol, hep beni sev. Çünkü ben seni şey, seveceğim. Benim iyi, iyi yürekli sevgilim. Aa, iyi geceler şeyim, sevgilim, iyi geceler Ozan'ın. Ah rüyada beni gör emi.
Ay, ama görürsünüz. O efendisinin elinden Ozan'ı alınca onu ancak sadece rüyasında görecek.
Ay Kıvılcım dalga mı geçiyorsun? Baksana Ozan Selin'i iyi biri olduğu için seviyormuş. Senin nereni sevsin, sen kötüsün.
Dilara ben seni öldürürüm kızım. Öldürürüm seni. Dilara. <laughs> Canım arkadaşım benim. Gel gel. Ay sabahta kırk yılın başında bir işe yaradı ha. Evet, Ozan beni sevecek çünkü ben artık iyi bir kız olacağım.
Ay kız mektubun şokundan kafayı sıyırdı.
Kızlar size kendimi tanıştırayım. İşte karşınızda iyi kız Kıvılcım.
Ay Kıvılcım senin aklın başında mı Allah sen ya? Sen iyi biri olamazsın, kötüsün. Aa.
Hayır canım, ben artık iyi biriyim. Ozan en çok iyi insan olmaya önem veriyor. Ben de bundan sonra o kadar iyi bir insan olacağım ki Ozan bana aşık olacak kızlar.
E peki bir şey soracağım. Sen iyi bir kız olarak gruptan çıkıyorsun ve biz iki kişi kalıyoruz. E kötü kız grupları da üç kişiden oluştuğuna göre biz gruba yeni birini mi alacağız?
Bak, birincisi gruba kimin girip kimin çıkacağına ben karar veririm. İkincisi iyi bir insan olacağım derken herhalde lafın gelişi dedim. Yani Ozan'ı etkileyebilmek için iyi bir insanmışım gibi davranacağım. Anladın mı?
He, şimdi anladım. Ay o kadar korktum ki Kıvılcım.
E peki nasıl becereceksin iyi biri olmayı? Senin bünyen alışık değildir ki.
Kızlar siz orasını hiç merak etmeyin. Ben bayağı bir gözlem yapma şansı elde ettim yani.
Oo, Allah! Affedersiniz çocuklar, ben boş zannetmiştim. Temizlik yapacaktım da.
Kızlar şimdi size nasıl iyi bir insan olacağımı göstereceğim. Behlül abicim hiç önemli değil. Hatta ben sana yardım edeyim.
Yardım mı?
Yardım mı?
Yardım mı?
Tabii e, gün boyu çalışıp yoruluyorsundur.
E, madem öyle, Allah razı olsun evladım. Al şunu.
Yerleri sileceğim değil mi ben?
Evet, bir de al şunu. Şurada tuvalet tıkanmıştı, bir de onu açıver pompayla.
Ama sen manyak mısın be? Al şunu al al al. Ay, yardım edeyim dediysek de o kadar değil. Hem burada Ozan yok. Ben niye boşu boşuna yardım edeyim?
Ah!
He? Al şunu da al. Al şunu da. Git hadi git.
Ay!
Gitsene.
Ay!
Ya çekil!
Yani amcan size üç tane M P üç player aldı. Kıvılcım da hepsine el mi koydu?
Aynen öyle. Gıcık şey. Kışkırtmış hemen yengemi.
Ya üstelik amcam ona da almıştı.
Üstelik onun önceden de vardı bir tane M P üç çaları.
Ya iyi ama beş tane M P üç çalarla ne yapacakmış ki?
Hiçbir şey. Sırf kötülük olsun diye işte.
Allah Allah, hiç mantıklı gelmiyor ya.
Ay sen de yani Ozan. Sence Kıvılcım'ın kötülük yapmak için mantıklı bir sebebe mi ihtiyacı var?
Ya ne bileyim canım, biraz saçma geldi işte bana ya.
Selam millet!
Ne oldu Kıvılcım? M P üç çalarına hava atmaya mı geldin?
Hava atmak mı?
Ay boşu boşuna uzatmadan gidebilirsin Kıvılcım. Biliyoruz bir sürü M P üç çaların var ve çok zenginsin.
Aa Selin'cim olur mu hiç öyle şey? Bak şunu sakın unutma ki insanları zengin yapan sahip olduğu eşyaların çokluğu değil, insanlara duyduğu sevginin büyüklüğüdür. Kudrettir yani. Bak ben size M P üç çalarlarınızı getirdim. Ah bu senin, bu da senin.
Ay nasıl yani? Sen şimdi bunları bize mi veriyorsun?
Tabii ki size veriyorum. Çünkü bunlar sizin. Unuttunuz mu? Bunları size babam aldı.
Kıvılcım sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Daha bu sabah yengemle birlikte el koymadınız mı bunlara?
Ay benim tatlı kuzenim, bu kadar ciddiye alacağınızı bilsem hiç kalkışmazdım böyle bir sürprize.
Sürpriz mi?
Evet, ben sabah Aslı'ya yani anneme dedim ki bir sabah bunların M P üç çalarlarına el koymuş gibi yapalım. Sonra ben bu M P üç çalarların içine böyle güzel güzel şarkılar yükleteyim, öyle veririm dedim. Hatta Nazlıcığımınkine o kadar güzel çocuk şarkıları yükledim ki. Sahi Nazlı nerede?
Orada arkadaşıyla oynuyor.
Hani nerede? <gasps> Nazlı, Nazlıcığım gel buraya bir tanem. Koş koş, koş. Koş kız koş koş. Gel. Oy oy ben yerim senin o boncuk boncuk maviş gözlerini. Ne kadar tatlı değil mi Ozan abisi? Şuna bak. Al Nazlıcığım, bu senin M P üç çaların.
Leyla abla, Kıvılcım ablaya ne oldu?
Bilmiyorum Nazlı ama düzelmeden al bence.
Gel Nazlıcığım gel. Gel. Canım kuzenim benim. Bu M P üç çalarına o kadar güzel çocuk şarkıları yükledim ki teneffüslerde falan dinlersin, tamam mı?
Tamam.
Nazlıcığım senin ayakkabının bağları çözülmüş. Dur ben onları bağlayayım. Oyun oynarken falan düşersin sonra. Hadi şimdi sen oyununa devam edebilirsin. Neyse çocuklar ben de artık kaçayım. Daha Behlül abiye paspasta falan yardım edeceğim. Siz de iki sevimli çift baş başa kalın. Neyse çocuklar derste görüşürüz. Öptüm sizi ben.
Leyla sen de bir terslik seziyorsun değil mi?
Evet, Kıvılcım'da bir şey var ama ne?
Selin'cim ben sana söylemiştim bu M P üç işinde bir gariplik var diye. Bak kıza çok önyargılı davranıyormuşsunuz.
Ne?
Ön yargılı mı? Oraya gidecek miyiz?
Ya güzel bir polisiye gerilim filmi gelmiş. Ona gidelim. Neydi adı? Ee...
Yok ya, romantik komediye gidelim.
Evet bence de. Zaten Kıvılcım ve Aslı yengeyle yeterince gerilim yaşıyoruz evde.
Bence de.
Selin, Leyla.
Kıvılcım dedik, Kıvılcım geldi.
Ay sakın söylemeyin sinemaya gideceğiz diye. Peşimize falan takılır şimdi o.
Ee arkadaşlar ne yapıyorsunuz okul çıkışında?
Hiç, sinemaya gideceğiz de gerilim mi olsun, komedi mi olsun ona karar veremiyoruz.
Erdem!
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 Gerçekten mi?
Gerçekten Kıvılcım, gerçekten.
Ay ne güzel. Gidin gidin. Selin'cim sen akşam bana filmin konusunu falan anlatırsın. Ben de konusunu beğenirsem daha sonra giderim. Ama romantik komedi olsun. Ben gerilimden fazla hoşlanmıyorum da. E, beni birazcık olsun tanıyorsunuz değil mi?
Hayatım korktuğun kadar yokmuş galiba.
Ay Kıvılcım bak sinemaya gidiyorlarmış, sen de gitsene.
Saçmalama Dilara. Onlar çift olarak gidiyorlar. Ben niye gidip rahatsız edeyim ki onları?
Ama...
Ee, İrem Sucuğum senin söylemek istediğin bir şey var mıydı?
Ha ha, biz de e, okuldan sonra huzur evine gideceğiz.
Huzur evine mi?
Hı? Kızlarla huzur evine gidip böyle yaşlara kitap falan okuyacağız. Huzur mabında.
Gerçi nasıl olacaksa bilmiyorum ama biz yaşlılara gıcık oluruz değil mi Kıvılcım?
Dilara'cığım bir daha öyle bir şey duymayayım senden. Unutma ki yaşlılara saygı uygarlık belirtisidir. Neyse hadi biz de çantaları alıp çıkalım. Görüşürüz çocuklar. Haydi kızlar.
Eğer Kıvılcım'ı biraz tanıyorsam kesinlikle yalan söylüyor. Huzur evine falan gidecekleri yok bence.
Selin'cim biraz abartıyorsun ama.
Ne yani, sen onların böyle bir şey yapacağına inanıyor musun Ozan?
Neden yapmasın canım?
Çünkü o kötü biri.
Ya belli ki kötülükten fayda gelmeyeceğini anlamış. Değil mi abi?
Evet, Erdem'e katılıyorum. İnsanlar değişebilir sonuçta.
Evet Ozancığım, insanlar değişebilir ama Kıvılcım değişemez.
Evet, herkes iyi biri olabilir ama Kıvılcım değil.
Bence Kıvılcım'a karşı biraz fazla önyargılı davranıyorsunuz kızlar.
Ozan bugün bana ikinci kez önyargılı değilsin yalnız dikkatini çekerim.
Ee, öylesin ama hayatım.
İyi o zaman. Göreceğiz bakalım önyargılı mıyım değil miyim. Gidiyoruz.
Nereye?
Huzur evine tabii. Bakalım doğru söylüyorlar mıymış?
E hani sinemaya gidecek?
Ay boş verin sinemayı. Huzur evinde daha güzel bir film var.
Evet, adı da kız arkadaşına önyargılı diyen çocuğun morarması.
Ay ay Kıvılcım dursana, ayakkabımı bağlayacağım.
Ay sen ayakkabını bağlamayı bilmezsin ki Dilara ya.
Ay doğru söylüyorsun, unuttum.
Biliyorum, ben bağlarım. Kızlar, Ozanlar arkanızda.
Nerede?
Arkanızda.
Kızlar buraya bakıyorlar. Kalk İrem, kalk kalk kalk.
Kıvılcım.
Ne Ozanlar bakıyor, ne yapayım?
Abi Kıvılcım Dilara'nın ayakkabısını bağlıyor, fark ettin mi?
Ee Selin'cim şimdi ne diyorsun?
Ya resmen kurmaca bu.
Nasıl kurmaca canım?
Bu işte bir gariplik var.
Ya ne garipliği canım. Resmen kızcağız yardım ediyor işte.
Kızcağız mı?
Hala bakıyorlar mı? Tamam. Ama çaktırmayalım. Dönün.
Ee, teyzeciğim.
Efendim?
Poşetleri taşımana yardım edelim mi?
Size zahmet olmaz mı evladım?
Yok olmaz teyzeciğim. Hele Ozan bakıyor. Hiç olmaz değil mi?
Ozan kim o, kim öyle? Kim o?
Hiç hiç. Hiç boş ver.
Hala bakıyorlar mı? Bakıyorlar. Bakıyorlar.
Ya yemin ediyorum bu Kıvılcım değil.
Selin'cim hala huzur evine gitmediklerini mi düşünüyorsun?
Evet, yürüyün hadi.
Sen ciddi misin ya? Ciddi ciddi huzur evine mi gireceğiz?
Evet, hem Ozanlar da bizi takip ediyorlar İrem Su, girmek zorundayız.
Ama orada bir sürü yaşlı var. Ben girmem.
Aa İrem Sucuğum öyle deme. Kıvılcım ne dedi? Yaşlıya saygı uygarlık belirtisidir. Değil mi Kıvılcım?
Değil Dilara'cığım ama yine de huzur evine girmek zorundayız. Çünkü ben şu ezikleri şu kadarcık olsun tanıyorsam yalanımı ortaya çıkarmak için o huzur evine peşimizden gireceklerdir.
Kıvılcım of! E peki şey yapsak, böyle bizim gibi gençlerin bulunduğu bir huzur evine gitsek olmaz mı?
Olmaz Dilara'cığım ama eğer sen biraz daha saçmalamaya devam edersen şu genç yaşında sonsuza kadar huzur içinde uyuyacağın bir uykuya dalacaksın. Yürü o yüzden.
Tamam ya. Of ya inanmıyorum.
Az kaldı Ozan. Birazdan bana karşı savunduğun Kıvılcım'ın yalan söylediği ortaya çıkacak.
Aşkım benim kimseyi savunduğum falan yok. Sadece Kıvılcım'a karşı çok fazla ön yargılı olduğunu ve Kıvılcım'ın değişip iyi bir insan olmuş olabileceğini söylüyorum sana.
Ya ben de sana böyle bir şeyin olmuş olamayacağını söylüyorum. Üf, neyse, göreceksin birazdan yanıldığını. Yürüyün. Şey, affedersiniz. Buraya az önce üç tane kız geldi. Ne tarafa gittiler acaba?
Kitap okumaya gelen kızlar mı?
Selin, hayatım bak gördün mü ben sana söylemiştim.
Başka üç kız da olabilir canım. Görmeden asla inanmam. Peki ne tarafa gittiler?
Üst kattalar efendim.
Ah, teşekkürler.
Arkadaşımdı gelen, sesinden tanıdım. Özür dilemek gereği bile duymadan anahtarını evde unuttuğunu söyledi. Sonra alçak sesle bir şeyler konuştular. O da konuşuyordu. Evet, o büyük suskun konuşuyordu. Ağzını açıp bana tek kelime bile etmeyen kadın, duydum, konuşuyordu. Taşlığa geldiler. Fısıltıyla bir şeyler daha konuştular. Sonra karşı odanın kapısının kapandığını duydum. Bekledim ama merdivende hiçbir gıcırtı, hiçbir ayak sesi olmadı. Demek odaya birlikte girmişlerdi. Tavan arasına çıkmıştır da belki duymamışımdır diye avunmak istedim. Ama kandıramadım kendimi.
Selin'cim, artık inanıyor musun Kıvılcım'a yoksa acaba bu kız da Kıvılcım kılığına girmiş biri mi?
Özür dilemek gereği bile duymadan anahtarını evde unuttuğunu söyledi. Sonra alçak sesle bir şeyler konuştular.
Ya Leyla nasıl olur bu?
O da konuşuyordu.
Hiçbir fikrim yok.
Evet, o büyük suskun konuşuyordu.
Aslında sevinmemiz gereken bir şey.
Ağzını açıp ona tek kelime bile etmeyen kadın durdu, konuşuyordu.
Ama yine de bu işte bir gariplik var.
Aynen.
Taşlığa geldiler.
Ee kızlar dersinizi aldıysanız bir parka gidip simit falan yiyelim.
Işıltıyla bir şeyler daha konuştular.
Ne dersiniz?
İyi fikir be abi. Hadi gidelim.
Evet evet gidelim hadi.
Bu işte mutlaka bir gariplik var ama neyse. Gidelim hadi.
Ah işte yalnızlık beni böyle yapan. Gitti mi?
Gittiler.
Of ben de çok sıkılmıştım ama çektiğimize değdi. Ha. Ozan kesin inanmıştır benim iyi bir insan olduğuma ya.
Ne oldu kızım, bitti mi hikaye?
Yo ne olacak ki?
Ah canım, yoruldun demek ki. Hadi biraz dinlen kızım, daha sonra devam edersin he.
Sen az ye de uşak tut kendine, tamam mı? Bu kadar okuduğuma dua et sen.
Evet Kıvılcım ya, sıkıldım artık, gidelim. yirmi dakikada yirmi yaş yaşlandım valla. Bunların yanında dura dura bunlar gibi olacağız.
Ay Kıvılcım ama ben hikayenin sonunu merak ediyorum.
Merak mı ediyorsun? Ama kendin oku o zaman. Hem sonunda öğrenmiş olursun ha.
Olur tamam. Karnım guruldadı. Açlığım geldi. Açlığım geldi aklıma. Birbirinden farklı üç basamaklı dört doğal sayının toplamı iki bin yedi yüz doksan altıdır. Bu sayıların en büyüğü sekiz yüz doksan altı olduğuna göre en küçüğü kaçtır? on dokuzuncu soru. Çarpmaya göre tersinin dört katı olan eşit olan pozitif bir kesrin payı ile paydasının toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Tamam bir dakika dur bu çok. Evet, evet. Ardışık iki doğal sayının E B O B'u ile EKOK'unun çarpımı bin dokuz yüz yirmidir. Bu iki doğal sayının toplamı kaçtır?
Yapmayın. Ya tamam sonuçta yanılmış olabilirsiniz ama Kıvılcım'ın iyi biri olmayı seçmesi sevinilecek bir şey değil mi?
Evet ya, sevineceğiz yerde üzülüyorsunuz.
Ya Kıvılcım iyi biri olsa bunu önce biz sevinirdik.
Evet, bu en çok bizi mutlu ederdi ama bu işte bir gariplik var.
Ya Selin'cim inan bu kadar inatçı olabileceğin aklımın ucundan geçmezdi.
Aa! Ay çocuklar siz de mi buradaydınız canım?
Hani sinemaya gidecektiniz, niye gitmediniz?
Ee, şey son anda vazgeçtik işte.
<laughs> Biz de oturabilir miyiz tabii rahatsız etmezsek.
Tabii canım ne rahatsızlığı, oturun tabii.
Sağ ol.
Ee, nasıl geçti huzurevi? Yani şey hani huzurevine gideceğiz demiştiniz ya o yüzden.
Bir görseniz ne kadar mutlu oldular.
Ay sormayın. Onlar mutlu oldu, biz böyle daha bir mutlu olduk.
Keşke siz de gelseydiniz Ozan'cığım, niye gelmediniz?
Biz zaten arada gidiyoruz.
Ayrıca bu huzurevi numaranızı yuttuğumuzu sanıyorsanız çok yanılıyorsunuz Kıvılcım.
Ne numarası anlamadım.
Anlamamazlıktan gelme artık.
E, Selin'cim ayıp ediyorsun ama ya. Ya kızlar siz onun kusuruna bakmayın. Sinemaya gidemedik diye biraz gergin de.
Ay canım kuzencim benim, üzme kendini o kadar. Hem başka bir zaman gidersiniz sinemaya. Ozan da sinemada bir yere kaçmıyor ya. Neyse ne diyorduk? Ah o ihtiyarların gözlerindeki ışıltıyı bir görseydiniz.
Bana bak Kıvılcım, bunu oradaki insanlara hatta Ozan'a bile yutturabilirsin ama bana asla yutturamazsın, tamam mı?
Ne yutturamam anlamadım.
Anlamamazlıktan gelme artık. Biz Sermet'le de kitap okumaya gittiğimizde ne kadar alay ettiğini hatırlıyorum.
Evet Selin'cim biliyorum hata yapmışım. İnsanlar hata yapamaz mı? Ay ben artık hayata bambaşka bir gözle bakıyorum. Tamamen pozitif.
Kalp gözüyle.
Ya biz de bunu yedik zaten.
Ay çok ilginç vallahi Selin'cim. Vallahi senin ne kadar iyi bir kimse olduğunu bilmesem ihtiyarları mutlu ettiğimiz için bize kızdığını düşüneceğim vallahi ha.
Ya sen ne demeye çalışıyorsun bana?
Hiçbir şey.
Selin'cim gerçekten ayıp ediyorsun ama ya. Ya kız ben değiştim diyor. Neden ona bir şans daha vermek istemiyorsun?
Sen de saf saf inanıyorsun değil mi Ozan?
Eğer bir insana iyi olma fırsatı vermek saflıksa evet safım Selin.
Aa çocuklar çocuklar lütfen benim yüzümden kavga etmeyin. Vallahi dayanamam ha.
Sen karışma Kıvılcım.
E, Selin'cim kızcağız ne dedik şimdi?
Şimdi kızcağızlar tarif etti öyle mi Ozan Bey? İyi bari ben gideyim de siz de kızcağızınızla rahat rahat beni çekiştirin. Ben gidiyorum Leyla.
Ben de geliyorum.
Leyla nereye?
Ay gitmeseydiniz.
Selin, Selin çocukluk ediyorsun ama.
Ay hay Allah bak görüyor musun şimdi benim yüzümden?
Hiç gerek yok.
Hayır Kıvılcım senin yüzünden falan değil. Ya, Selin'in biraz ön yargılarını törpülemesi gerekiyor.
Hmm, ya üzme kendini o kadar ya. Hatasını anlayınca döner o.
Sağ ol Kıvılcım, çok iyisin.
Ya bir sürü param oldu.
Oo Nazlıcığım, yani sen hiç aç kalmazsın. Aferin.
Abla hadi paralarımı sayalım.
Ya sonra saysak Nazlıcığım.
Abla senin canın bir şeye sıkılmış. Ozan abiye mi kızın yoksa Kıvılcım'a mı?
Aslında ikisine de kızgınım. Yani Kıvılcım'a sahtekar olduğu için, Ozan'a da ona inanıp bana inanmadığı için.
Benim aklıma süper bir fikir geldi.
Neymiş o?
Kumbaramdaki paraları beni en mutlu edecek şey için kullanmak istiyorum.
Ay tabii kullanabilirsin Nazlı. Sonuçta onlar senin paran. İstediğin gibi kullanabilirsin.
O zaman beni oyuncakçıya götürün.
Gidelim mi?
Olur. Kafa dağıtmış oluruz biz de biraz. Nazlıcığım, aa bak bu nasıl?
Yok ben başka bir şey istiyorum.
Ay, neyse bırakalım kendi seçsin.
Peki.
Evet benim param, ben beğeneceğim.
Dede dede.
Söyle dedesinin paşası.
Bu arabayı alalım mı? Çok güzel.
Kaç para ki o?
Mahalledeki bütün arkadaşlarımın arabası var. Benim yok.
Ah dedenin paşası. Emekli maaşı bu arabayı almaya yetmez ki. Balon alalım mı sana balon?
Ne yapıyor yine Nazlı?
Ay, yine bir şeyler çeviriyordur. Sonra anlarız.
Param olunca alırım o arabayı sana.
Olsun dedeciğim, önemli değil. Ben balonla da oynarım.
Tok gözlü paşam benim. Sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun ama emekli maaşı karnımızı doyurmaya ancak yetiyor. Biz balon almıştık kızım.
Kutlarım sizi. Bugünün ellinci müşterisi olarak bizden bu armağanı kazandınız.
Ellinci mi?
Buyurun küçük bey.
Bu benim istediğim araba. Benim arabam. Oley!
Çok sağ olun. Onu ne kadar mutlu ettiğinizi bilemezsiniz. Teşekkür ederim.
Güle güle kullanın.
Nazlıcığım, yoksa benim düşündüğüm şeyi mi yaptın?
O çocuğa arabayı sen aldın değil mi?
Siz biriktirdiğim parayla seni en mutlu eden şeyi yap demediniz mi?
Evet.
Ben şu an çok mutluyum.
Evet Nazlı.
Yok artık ya. Kızım sen nereden biliyorsun? Cepten aradın. Ay inanmıyorum ya. Bu kızın kafasında harbiden bir şeyler var. Ben o yaşlılarla yirmi dakika aynı havayı soludum, ölüyordum. Demek o Dilara salağı sırf kitabın sonunu merak ettiği için hala orada kitap okuyor, öyle mi? Ay bu kız gerçekten salak ya. İrem ne yapacağız biz? Vallahi bence bu Dilara kesin küçükken böyle kafasının üzerine falan düşmüş ha. <laughs> Değil mi? Neyse bırakalım şimdi Dilara'yı da. Ben Ozan'a nasıl sarıldım ama değil mi? Böyle teselli ediyorum ayaklarıyla böyle. Herhalde kızım ben sana dedim Ozan'ı o elinden alacağım diye. Dedim mi demedim mi? Dedim. <laughs> Az kaldı bak bu kavgadan sonra ayrılmaları an meselesi. Ay evet ya. İyi ki almışım o mektubu senin defterinin arasından değil mi?
Ne mektubu?
Bilmem.
Herhalde kızım. Gerçi ilk anda çok bozulmuştum o Selin. Seni en çok iyi bir insan olduğun için seviyorum laflarını falan ama... Bak meğerse Ozan'ı kazanmamı sağlayacak olan Tiyo yazıyormuş mektupta. Bir de ben yarın Ozan'ın yanında böyle bir iki burslu çocuğa defter, kitap, kalem falan veririm böyle. E, herhalde kızım iyi insan imajımı pekiştirmem lazım değil mi? <laughs>
İnanmıyorum ya, hepsi numaraymış işte.
Bir de utanmadan Ozan'ın sana yazdığı mektubu çalmış.
Ben göstereceğim Ozan'ı.